Tra li boschi fitti e scuri caminava Musolinu e pa via 'i Santu Luca lu chiamava lu destinu. Iva versu na capanna undi c'era u tradituri chi infuocau a so cundanna.
Sanatın, kültürün ve mimarinin başkenti Roma'dan hepinize selamlar. Burası İtalya'nın başkenti. 2,7 milyonluk nüfusuyla İtalya'nın en kalabalık şehri. 75 milyon avroluk geliriyle Roma, İtalya'nın gayri safi milli hasılasının %6,5'unu kazanır. 2800 yıllık tarihiyle dünyanın en eski şehirlerinden biridir. Roma, İstanbul gibi 7 tepe üzerine kurulmuş bir şehirdir. Benim de gezmekten en çok keyif aldığım şehirlerden birisi. İkinci defa buraya geliyorum. İskandinavya'nın soğuk havasından çok sıkıldım. Roma'ya geldim. İyi ki de gelmişim. Hava 20-25 derece. Dünyanın 7 harikasından biri olan Kolezyum'un önündeyim. Milattan sonra 72 yılında yapımına başlanmış ve milattan sonra 80 yılında yapımı tamamlanmış. Kolezyum, imparatorların kendilerini ve Roma halkını eğlendirmek için gladyatör dövüşleri düzenlediği bir arena. Büyüleyici bir yer olan Kolezyum'la ilgili ayrıca bir video yapacağım. Bununla ilgili takipte kalın. Şimdi Roma'yı gezmeye devam ediyoruz. Roma gerçekten aşık olunacak bir şehir. Harika bir şehir. Her yerinden tarih fışkırıyor. Her gezdiğiniz yerde, her toprağına bastığınız yerde ayrı bir şey buluyorsunuz, ayrı bir şey keşfediyorsunuz. Şu anda bulunduğum yer Latince Circus Maximus, yani büyük sirk demek. Roma'nın en büyük ve en eski hipodromu, savaş filmlerinde gördüğümüz atlı savaş arabalarının yarıştırılması için yapılmış. Savaş arabaları bu alanda 7 tur atar, bu da 7,5 kilometreye tekabül ediyor. Bu 7,5 kilometrenin sonunda kazanan belirlenilmiş. Şimdi Circus Maximus'un tam ortasındayım. Dünya tarihinde bu genişlikte bilinen en eski spor alanı. Bu alan araba yarışları dışında tiyatro, güreş ve gladyatör dövüşleri için de kullanılmış bir alan. 2007 yılında Genesis grubu burada konser vermiş ve tam 500 bin kişi bu alanda izlemiş. Başka bir örnek ise 2006 yılında İtalya Dünya Kupası'nı kazandığında bu alanda tam 1 milyon kişi toplanmış. Yani asırlardır İtalya'ya hizmet eden bir yer.
Senza onuri riposavanu Tranquilli, lu spiu.
Olaya bakın abi, bir gün önce Stockholm'de soğuktan donuyordum. Bugün Roma'ya geldim, dondurma yiyorum. Hayat böyle bir şey işte. <laughs> Şu anda Valentin Tepesi'ne doğru çıkıyorum. Şehrin panoramasını görebileceğiniz tepelerden bir tanesi. Roma'daki gezim boyunca panoramik tepelere çıkmaya dikkat edeceğim. Çünkü panoramik tepelerden şehri izlemek çok güzel oluyor. Ben seviyorum. Şimdi bu tepelerden birine doğru çıkıyorum. Böyle bir yol. Burası bir bahçe aynı zamanda.
So cuginu riposava cchiù distanti, Peppineddu non sapiva di l'infamia in cumpagnia, tantu l'odiu di
Trevi'nin çeşmesindeyim. Roma'nın en büyük ve en ünlü çeşmesi. 1732-1762 yılları arasında inşa edilen bu anıtsal yapı zamanın papası tarafından yaptırılıyor. İlk yapıldığı zamanlar mütevazı bir çeşme. Fakat Papa anıtsal bir çeşme olmasını istiyor ve heykeltıraş Nicolas Salvi burayı yapmaya başlıyor. Yapım sürecinde Mimar Salvi vefat edince projeyi Mimar Giuseppe Panini bitiriyor. Orijinal hali korunan bu yapı 1998 yılında restore edilmiş. Batıl bir inanca göre çeşmeyi terk etmeden önce arkanı dönüp sağ elinle içine bozuk para atarsan Roma'ya geri dönmen garanti altına alınıyor. Bu çeşmeye yılda 1 milyon avro atılıyormuş. Bugün de 2000 avro demek, yani 500 kilo ağırlığında madeni para. Birkaç yıl öncesine kadar bu bölgenin çocukları ve evsizler bu paraları topluyormuş. Daha sonra bu yasaklanmış ve çeşmeye atılan paralar bir yardım kuruluşuna aktarılmış. Her sabah turistler gelmeden önce su kesiliyor. Çeşmenin suyu boşaldıktan sonra polis nezaretinde paralar toplanıyor. Bu gördüğünüz yerin ismi Pantheon. 1. yüzyılda yapılmış antik bir dini yapı. Yapıldıktan sonra birçok yangınla harap olmuş. Fakat 2. yüzyılda tekrar yapılmış. Antik zamanlarda dini bir abide olarak kullanılan bu yer zaman geçtikçe kilise olmuş. Antik zamanların en büyük kubbesi bu yapıya ait. Asırlar geçmesine rağmen hala çok sağlam olması kendisine hayran bırakıyor. Romalılar zamanından günümüze kadar ulaşmayı başarmış en sağlam yapı. Bence bunda kilise olması da büyük bir etken. Pantheon, Avrupa ve Amerika kıtasındaki birçok mimari yapıyı etkilemiş. Bu gördüğünüz meydan Roma'daki en büyük turistik meydan. 1. yüzyılda yapılmış. 1. yüzyılda yapılmadan önce burası bir stadyummuş. Antik oyunların oynandığı bir stadyummuş burası. Ondan sonra bu meydan yapılmış. Çok etkileyici bir yer. Ben ikinci kez geliyorum buraya. Her geldiğimde etkileniyorum.
Occhi non vidia.
Dünyanın en küçük ikinci ülkesi Vatikan'ın girişindeyim.
Vatikan müzelerine girmek için sıra bekleyen insanları görüyorsunuz. Birkaç kilometreden oluşan bu sırada beklemek istemiyorsanız benim yaptığım gibi bir grup aracılığıyla içeriye girebilirsiniz. Vatikan müzeleri gerçekten gezmeye değer bir yer. 12 müzenin birleşiminden oluşan bu müzelerde tek yönlü gezi sistemi uygulanmakta. Yani bir yerden girip başka bir yerden çıkıyorsunuz. Bütün bölümlerini ziyaret ettiğiniz takdirde yaklaşık 7 kilometre yol yürümüş oluyorsunuz. Vatikan'ın içerisindeki duvarlarda Viyana kuşatmasının betimlendiği bir fresk de mevcut. Ayrıca harita odasındaki duvarlarda Türk bayraklarını da görebilirsiniz. Müzeleri ziyaret ederken en son olarak Papa'nın seçildiği Sistine Şapeli'ni ziyaret ediyorsunuz.
Vatikan'ın müzesini gezdim. Çok zamanımı aldı, çok yordu beni. Gerçekten içeride çok insan var. Çünkü bu gördüğünüz alan Katoliklerin hac alanı gibi bir yer. İnsanlar buraya akın akın geliyor. Bütün ülkelerden insanlar geliyor. En son buradan ayrılmadan önce Vatikan'la ilgili birkaç bilgi vereyim. 100 kişiden oluşan sembolik bir ordusu var. Bu ordu İsviçreli muhafızlardan oluşuyor. Muhafızların Katolik olması şartı var tabii ki. Vatikan'da devlet başkanı Papa ve Papa'nın sözleri yasa hükmünde. 1929 yılında İtalya Devleti ile Papalık arasında bir anlaşma imzalanıyor. Bu anlaşmaya göre İtalya Devleti'nin resmi dini Katolik Hristiyanlık. Tabii ben buna ticari gözle bakarsam veya işte burada yaşayan bir vatandaş olarak bakarsam bu çok avantajlı bir şey. Neden? Çünkü insanlar buraya akın akın geliyor. Tabii ki Roma'nın da buna büyük bir katkısı var. Çünkü Roma gerçekten açık hava müzesi gibi. Sant'Angelo Kalesi'ndeyim. Burası Fatih Sultan Mehmet'in oğlunun, yani Cem Sultan'ın esir olarak tutulduğu yerlerden birisi. Burası Vatikan'a bir tünelle bağlanıyor. Siyasi karışıklıkların olduğu dönemlerde Papa ikametgah adresini burası olarak değiştiriyor. Zaten Vatikan'a çok uzak bir yer değil. Şimdi ben kalenin en tepe noktasına doğru çıkıyorum. Oradan şehrin manzarasına bakmaya çalışacağım. Çok güzel bir manzarası olduğu söyleniyor. Fotoğraflarını da gördüm. Hep beraber çıkalım.
Biraz önce gördüğüm çukur. Burayla bura arasında bağlantı var. Artık insanları atmak için mi kullanıyorlardı? Başka bir şey havalandırma için mi kullanıyorlardı bilmiyorum. Spiraller çizerek aşağı iniyoruz. Saraydan çıkış yolu burası. Milattan önce 5. yüzyılda yapımına başlanan ve milattan sonra 7. yüzyıla kadar birçok binanın eklenmesiyle bu hale gelen Roma Forumu'ndayım. Burası gerçekten harika bir yer. Anlatmaya başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Roma'ya gelmeden ölmeyin. Roma gerçekten görülmeye değer bir yer. Bulunduğum yer Roma Forumu. 1000 yıl boyunca imparatorluğun ticari, kültürel ve siyasi merkezi olarak kullanılmış. Burası yapılmadan önce bir bataklıkmış. Bu bataklık kurularak üzerine Roma Forumu inşa edilmiş. Roma Forumu dediğimiz yer Romalıların merkezi olarak adlandırabileceğimiz bir yer. Buraya kocaman bir yerleşim alanı yapmışlar. Forum Roma sokaklarında dolaşıyorum. Yüzyıllar önce bu medeniyette yaşayan insanlar buralarda yürüyormuş. Hayatlarını burada sürdürüyorlarmış. Sosyal hayatları, kültürel hayatları, her şey buradaymış. Şimdi hep beraber şehri dolaşalım. Buraya gelirken en az bir gün ayırmanızı öneririm. Yani bu forumu gezmek için en az bir gün ayırmanızı öneririm. Çünkü gerçekten değer, içeride görmeye değer çok şey var. İnsan gezdikçe, gördükçe daha da inceleyesi geliyor. Yorgunluktan öldüm. Eğer bir gün buraya gelirseniz kendinize yiyecek bir şeyler getirin çantanızda falan. Aslında böyle şeyler var, nasıl derler, küçük makineler var. İçine para atıp yiyecek bir şeyler alabiliyorsunuz ama ben aldım, böyle küçücük bir şey verdi. O da bana yetmiyor. Saat olmuş 3-3.30. Benim bir şeyler yemem lazım. Çok yorulmaya başladım. Sesim de çıkmıyor. Ama gerçekten burayı gezmeye değiyor.
Arkama bakın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bulunduğum yerde çok gürültü var. Beni duyuyor musunuz, duyamıyor musunuz bilmiyorum. Şu anda Victor Emanuel abidesinin önündeyim. Burası Venedik Meydanı'na bakıyor. Şöyle arkamda göstereyim. Güneş de vuruyor. Artık görebiliyor musunuz? Şimdi oraya doğru çıkmaya başlıyorum.
E puntandu so fucili contro la porta da capanna, testimoni falso e vili, morti espiatori.
Daha en üste çıkmadım. En üste doğru çıkmaya başlıyorum. Meydanın en üstten görüntü böyle. En üste çıkmadan önceki görüntü böyle.
Videonun çekildiği ortamdaki gürültüden dolayı ses kaydıyla devam ediyorum. Victor Emanuel anıtının en tepe noktasına çıktım. Karşımda gördüğünüz 16 sütun İtalya'nın 16 bölgesini temsilen yapılmış. Onların üzerinde bulunan heykel ise İtalya'nın koruyucu tanrıçası Dea. Atlı olarak karşımda gördüğünüz heykel ise modern İtalya'nın kurucusu olarak kabul edilen Victor Emanuel. Şehrin en ünlü alışveriş caddesi olan Via Condotti'den yürüyerek şehrin sembol noktalarından İspanyol merdivenlerine geldim. 1717 yılında yapılan bu merdivenler o zamanlar Fransa Kralı himayesinde bulunan Trinita dei Monti Kilisesi ile İspanyol Meydanı'nı birbirine bağlamak amacıyla yapılmış, tasarım ve zarafetiyle sanatçılar için ilham kaynağı olmuş, ayrıca Hollywood ve Avrupa yapımı birçok filmde senaryoya dahil edilmiştir.
Şu anda 1700 dönümlük bir alana kurulmuş bir parktayım. Bu parkın ismi Villa Borghese. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Ben İtalyan değilim. Normal yanlış telaffuz ediyorsam. Bu park sadece Roma'nın değil, Avrupa'nın en büyük parklarından birisi. İçeride kuş sesleri, sokak sanatçılarının müzik sesleri yankılanıyor. İnsan burada gerçekten huzur buluyor. Şimdi 1901 yılında burası Borghese ailesine ait bir bahçe imiş. Kent Meclisi burayı Borghese ailesinden almış ve 1903 yılında burası bir kent parkı haline getirilmiş. İyi de edilmiş. İçeride müzeler var. Gerçekten büyük bir park. İnsan burada dinleniyor. Sadece kuş sesleri yeter.
Roma şehrinin en büyük meydanı Piazza del Popolo'dayım. Türkçe anlamı Popolo'nun meydanı. Bu meydan Roma'nın en büyük meydanı. Meydanın ortasında gördüğünüz dikili taş Mısır'dan getirtilmiş. Roma İmparatorluğu zamanında bu meydanda bulunan kapılardan birisi imparatorluğun giriş kapılarındanmış. Ayrıca bu meydanı yukarıda, tam buranın yukarısında bulunan bir terastan da izleyebilirsiniz. Terasın ismi Piazza del Pincio. Çok güzel bir görüntü var. Arkamda da görebiliyorsunuz, insanlar meydanda dolaşıyorlar, geziniyorlar. Ayrıca meydanda çok güzel heykeller de var. Şimdi hep beraber dolaşacağız meydanı. Roma gezimin finalini Piazza del Popolo'da yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz takdirde beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.